Millet İttifakı'ndaki Kılıçdaroğlu'nun adaylık krizi İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu ve Ankara Büyükşehir Belediye Başkanı Mansur Yavaş'ın Cumhurbaşkanı yardımcısı olabilecekleri formülüyle çözülmüştü, hatırlayacaksınız. Ancak altılı masa üyelerinden peş peşe iki görevin aynı anda yapılamayacağı açıklamaları gelmeye başladı. Masada görevlerinden ayrılmaları doğru değil diyenler de var.
Şahsi hırslar Türkiye'ye tercih edilmiştir.
Yolumuz açık olsun.
Akşener'i masaya döndüren bir cumhurbaşkanı iki yardımcı formülü masayı bir arada tutabilmek için bir anda 1+8'e kadar çıktı.
Ekrem İmamoğlu. O da yanımda olacak. Mansur Yavaş. O da burada olacak.
Masa yeniden kurulduktan sonraki ilk günler Akşener'in Cumhurbaşkanı yardımcılığı şartı koştuğu CHP'li belediye başkanları Mansur Yavaş ve Ekrem İmamoğlu için tansiyonu düşüren açıklamalar yapılıyordu. Ancak seçim yaklaştıkça rüzgar tersine esmeye başladı.
Onları o görevlerinden şu anda ayırmak doğru değil. Seçimlerden sonra ise şartlara bakılacak.
İki görevi aynı anda yapmayacaklar onu. Yapmamalılar.
Altılı masa üyelerinden iki görevi aynı anda yapamazlar açıklamaları peş peşe geldi. İYİ Parti o şartın yerine gelebilmesi için yasal düzenleme bile önerdi.
Bununla ilgili bir kanun değişikliği de yapmak da mümkün olur.
Sayın Kılıçdaroğlu hiç yaptırmaz.
Akşener masaya geri dönmek için öne sürdüğü şartın yalnız kağıt üzerinde kalacağını anlamış olacak ki grup kürsüsünden altılı masaya şartımın arkasındayım mesajı verdi.
Müstakbel Cumhurbaşkanı yardımcılarımız olarak Sayın Mansur Yavaş'a ve Sayın Ekrem İmamoğlu'na teşekkür etmek istiyorum.
Ama aynı zamanda bu arkadaşların belediye başkan adayı olma ihtimalleri de var.
Akşener'in karşılığını alamadan masaya dönmesi kendi partisinde de rahatsızlığa sebep oldu. Parti içinde derinleşen çatlağın istifa getirebileceği bile konuşuluyor. Listenin ilk sırasında ise İstanbul Milletvekili Yavuz Ağıralioğlu var.
Teşekkür ediyoruz sevgili arkadaşlar. Konuşacağız, sonra değerlendireceğiz.
Ağıralioğlu önce Akşener'le görüşecek, sonra da kararını açıklayacak.